Teklif sahibi olarak Malatya Milletvekili Sayın Veli AĞBABA konuşacak. Buyurun. Buyurun. Lütfen sessiz olalım.
Sayın Başkan, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, bundan üç yıl önce, yani Hrant Dink'in beşinci ölüm yıl dönümünde nefret suçlarıyla ilgili kanun teklifi vermiştik. Değerli arkadaşlar, bir suçun <clears throat> nefret suçu olabilmesi için failin suçu bir ön yargı ve nefret saikiyle, yani din, dil, ırk, mezhep, etnik köken, siyasi görüş, cinsiyet ve cinsel yönelim farklılığı gibi nedenlerle işlemesi gerekir. Tarihimizde maalesef nefret suçlarıyla ilgili cinayet ve katliamların örneği çoktur. Örneğin Hrant Dink cinayeti, Sivas katliamı, Maraş katliamı, geçtiğimiz günlerde anmasını yaptığımız, bizim de bulunduğumuz Başbağlar katliamı, Çorum katliamı, bu katliamlara, bu nefret suçlarına örnek olarak gösterilebilir. Diğer yandan yanı başımızda insanlık adına utanç duyduğumuz, içimizi aynı acıyla kavuran, ölüme tapan El-Kaide ve türevi çetelerin din ve mezhep adına işlediği cinayetler. Bunlar herkesin dikkatle bakmasını istiyorum değerli arkadaşlar. Bunlar maalesef din adına işlenen cinayetler. Ve bunlar da nefret suçu sahikiyle işlenen cinayetlerdir. Değerli arkadaşlar, işte nefret suçu kavramı ülkeler, haklar ve insanlığı bu hale gelmesin diye bütün çağdaş ülkelerde uygulanıyor. Ve bütün çağdaş demokrasilerde nefret suçları ile ilgili kanunlar bütün kanunlara girmiş durumda. Değerli arkadaşlar, biz de din, mezhep, siyasi görüş ayrımı yapan iktidara dur diyebilmek için, bir an olsun onların önüne alabilmek için böyle bir teklif hazırladık. Ve maalesef siyasi iktidar nefret suçunu devamlı işlemektedir. Kendisi gibi olmayan, düşünmeyen her kesimi düşman ilan eden bir hükümet var. Kendi gibi düş, düşünmeyenleri, düşünmeyenlerden öldüresiye nefret eden bir hükümet var. Değerli arkadaşlar, on dört yaşında Berkin Elvan'ı terörist ilan edenler ve gecenin karanlığında tek suçu o caddeden geçmek olan Ali İsmail Korkmaz'ı terörist diyenler maalesef ve C H P milletvekillerine zaman zaman terörist olmakla, terör örgütlerine destek vermekle suçlayanlar, bakın on altı yaşında çocuğu boğazlayanları, on altı yaşında çocuğu boğazlayanı, gözlerini kapatarak boğazlayanları, gece, gece gündüz kelle kesenleri, çocukları katledenleri, Çocuklar sadece mezhebi farklı anne babadan doğduğu için katledenleri, bu da örnekleri çok, terörist ilan edememekte, terörist diyememektedir. Değerli arkadaşlar, elinizi vicdanınıza koyun bir bakın. Bu mu terörist? Bu mu terörist, bu suçu işleyenler mi? Bu mu terörist? Değerli arkadaşlar, bu mu terörist? Bu mu terörist arkadaşlar? A K P hükümeti ve başta başbakan olmak üzere bu çocuklarımıza, bu gençlerimize terörist demekte ve maalesef hala bu eli kanlı katillere, eli kanlı teröristlere terör örgütü diyememektedir ve bunları terörist olarak niteleyememektedir. İşte tam da A K P'nin bakışını gösteren iki tablo elimizde. on dört yaşında eline ömründe silah almamış, ekmek almaktan başka suçu olmayan bir Berkin Elvan ve miting meydanlarında terörist diye yuvalatan bir Berkin Elvan ve karşısında mezhebinden dolayı çoluk çocuk demeden kelle koparan insanlar. Ve maalesef bunların tamamı A K P'nin hamiliğinde, A K P'nin korumasında yapıldı. Ve maalesef bunlara giden silahları, bunlar, bu insanların katledilmesine neden olan olayların destekçisi de A K P hükümetidir, A K P'dir. Değerli arkadaşlar, bakın artık görmemek için kör olmak lazım. Reyhanlı'da açıkça ayrımcılık yapıp elli üç, elli üç Sünni yurttaşımız öldü diyen, Yargıtay'da birkaç hakimin mezhebini kat-, kastederek Yargıtay dedeler yönetiyor diyen, Alevi'nin cemevine cümbüş evi diyen, Alevi'nin cemevine terörist yuvası diyen, savcıları mezhebine göre ayıran ve bunların geni bozuk, meşrebi bozuk diyenler bugün Irak'ta, Suriye'de eli kanlı terör örgütlerinin destekçisidir. Ve değerli arkadaşlar, ülkemizin tarihinde yaşanmadığı kadar bir çatışma riskiyle istikrarsızlıkla karşı karşıyayız. A K P döneminde siyasi davalarda da nefret suçları açıkça işlenmiştir. Ve maalesef A K P döneminde, A K P iktidarı döneminde kendi gibi düşünmeyen, kendi olmayan herkesi terörist ilan etmiştir. Bu kanun teklifinin kabul edilerek kabul edilmesini çağdaş ülkelerdeki gibi bir yasamız olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim. <clears throat>